Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Evet.
Afiyet olsun. Bu ne?
Kaportayı almış adam bak.
Adam kaportayı almış. Afiyet olsun.
Mermi de bırakmamış ki.
Adam mermisini de almış. Sonra bir tane daha vardı. Nerede o? Afiyet olsun. Bunu nasıl yapmayı becerdin? Nerede yedin? Kasketinden ne istedin? Ne istedin kasketinden? Bir de bir şey vardı. Neredeydi o aracı aldıkları?
Aa, o burada.
Adamın aracını almışlar. Arkadaşlarım adam sömürmüş amına koyayım her yere. Adamlar sömürmüş, yağmalamış. Ulan hepsinden ne istedin? Bugün BİM'dekileri inceliyoruz.
Abi sen
Bakın biz sekiz buçukta bu Matchbox'lar gelecek diye dokuz yüz on birler gelecek diye saat sekiz buçukta yaptık. Ama nereymiş? yirmi beş Temmuz'dan itibarenmiş. Neyse. Gelin. sekiz buçukta buradan girdik. Bir şey yok yok.
Adamlar
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Diyoruz. Boş ver oğlum, bırak. Devam ediyoruz. Şimdi A yüz bire geldik. Bak.
Oo, bu güzelmiş ha.
Bunlar ne oğlum? Oğlum çok güzel, pompalı gibi.
Dur lan, şöyle suyu çekiyorsun.
Çok güzel. Bu arada A yüz birdeyiz.
Aa, ben bunu alırım ha. Kaç lira bu?
Gel.
Dur lan, bunun fiyatına bak sen. Alırım ben.
Fiyatına kadar bakalım. Hmm. Bence bir sor. Yok. Neyse bunu sonra bakarız. Gelin.
Karavan.
Burada bir şeyler yok.
Aa, güzelmiş lan aslında, şaka mı?
Oo. Güzelmiş. Metal mi acaba? Güzelmiş. Gerçek.
Ha orada da var.
He, oyuncak tabanca iki borulu yüz altmış liraymış. Şahane gel yüz altmış.
Gördüm.
Neyse gel.
Güzel.
Bu arada video biraz kesik kesik oluyor, kusura bakmayın.
Ah yapacağız şu.
Video çekerken
No no no.
insanlar rahatsız olabiliyor, o yüzden kesit kesit. Devam ediyoruz.
Oğlum. Kapat o telefonu. Arabası da var ha.
Bakın evet. Bakın Bugatti. Çok güzel bir Chiron. Sonra Lamborghini. Çok asil duruyor. Asil duruyor. Bence isterseniz gelin alın. Ferrari. Dur oğlum onu. Boş ver. Sonra burada şeyler de vardı aslında. Böyle e, orada Porsche dokuz yüz on bir de vardı. Bugatti'nin siyahı da vardı. Ha, bitmiş onlar. Bence bir söylediğim bu markete gelin derim. Bence bunları almak istiyorsanız gelin. Çok güzel arabalar var. Askeri araç. Askeri. Bu ne oğlum?
Oğlum bu arabanın ara...
Ara gaz mı veriyor? O araba nasıl?
Bak.
Oğlum biraz dur, bence dağıttık her yeri ya. Gel.
Bayağı egzozu var bunda.
Şimdi
Abartı egzoz.
başka bir şey yok. Öbür markete geçiyoruz. Bunu hatırlayan var mı? Size bakın doğru söyleyeyim. Bunu hatırlayan var mı? Bu şimdi bir bakkaldayız. Burada bulduk. Çok iyi oluyor lan. Az bir de ben yapmayı deneyeyim lan, sen tut. Elimi tut. Elimi çek. Nasıl yapılıyor?
Gidin ama parasını ver. Ha, ver. Kendi ben aldı ver. On lira. Fark etmedim de. Ha, yok. Anne, hatta benden geldi ablan on liraymış.
Nasıl yapılıyor oğlum bu? Diyor oğlum, mentol mü? Ne diyor oğlum? Üç harfli markete geldik. Yine. Burası ikinci marketimiz. Üç harflilerden. Anladınız siz. B ile başlıyor, M ile bitiyor.
Oğlum baksana şu araba çok güzel. Küçük olsa alırdım ya. Metal. Vallahi. Güzel araba. Şu arabalar çok güzel de metal değil. Plastik bunlar. Sıkıntı orada. Oo, of. Çok güzel. Oğlum çok ağır bir de biliyor musun? Çok güzel bir klasik araba. Mercedes. Hiç hayatınızda böyle bir güzellik gördünüz mü siz? Logosu da var. Çok bir dakika.
Oo, bu ön kaldırıyormuş. Bak şurada çevirmeli fırlatma bölmesi var.
Evet.
Açıyorsun burayı, ön kaldıra kaldıra gidiyor.
Nasıl yapıyor? Bir anlatsana.
Baksana burada.
Çeviriyorsun.
Aa, atıyoruz.
Oo, bu da iyiymiş he.
Atıyoruz.
Benim için bunda kaldı ya. Ona da bakacağız da. Çok güzel bir güzellik ya. Kaç liradır acaba bu? Çok güzel bir güzellik.
Bak.
Vallahi. Bu da bir Hot Wheels bulduk burada. Bu Gargamel gibi ortadaki adamın başı sallanıyor böyle. Videoda çok fark edilmiyor ama.
Bu ne oğlum?
Buna da bakacağız.
Bagajı açılıyor bunun.
Videoda çok fark edilmiyor ama sallanıyor kafası. Zaten burada da diyor başın sallandığına dair.
Baksana.
Neyse devam edelim.
Oğlum, bu güzel modifiye olur ha.
Bakayım. Oğlum plastik orası çok şey ya. Güzel modifiye değil bunlar. Basılır da.
Hı.
Basılmış zaten. Böyle bir şey gördünüz mü? Böyle bir doğuştan modifiyeli.
Ana bu da robota dönüşüyor.
Öyle. Hemen öyle. <laughs> Kırdık ya.
Beyler
Böyle boktan bir robotumuz var. Kusura bakmayın. Ama öyle. Dangerous.
bu bunlar güzel lan aslında.
Bir dakika ne olmuş? Çek bırak. He şey. Çek bırak ilerle.
Yok çekme bırak.
Şş, oğlum ya.
Oğlum bu ne?
Neden küçükken bizde böyle bir şey yoktu? Düşünsene. Şş, gelsene çağır.
Nerede? Buna ne güzel piyasa yaparsın.
Vallahi oğlum ne güzel. Oğlum bizim küçüklüğümüzde vallahi hiç böyle bir şey yoktu. Batman Hot Wheels arabası.
Evet bak arabayı çalıştırıyoruz şimdi piyasa için.
Bu ne oğlum? Ne diyor oğlum? Oğlum az önce size bak ekleyeceğim videoya.
Aha oğlum bak.
Mentollü diye bir <laughs> sakız gördük. Mentol uyuşturucu.
Baksana şunun az bak, bu mantıklıymış ya, az baksana. Üstte basma yeri var.
Vay anasını. Benim bir yeteneğim var. Ama garip bir yetenek. Bak köylü sesinden şarkı söyleyebiliyorum. Söyleyeyim mi? Gel buraya bakalım biraz. Şşş. Oğlum. Şşş. Ne diyor oğlum? Keserim ben bunu. Çok güzel oğlum.
Hadi deneyelim Kaan, yerde test edelim.
Manyak mısın ya? Manyak mısın ya?
Efes papos gelecek.
<laughs> Dur. Bir ben atayım. Oğlum çalışanlar gelecek, dur ya. Gel bir de şuralara bakalım.
Aa, burada kamyon var Kaan.
Nerede? Oğlum çok güzel şeyler. Oğlum ya keşke küçükken bunlar bizim olsaydı.
Aha, Kargo Express. Kaan açılıyor kapıları.
Hı. Afiyet olsun demek istiyorum. Adamlar kırmışlar. Yok lan, kırılmamış mı? Nasıl lan bu? Yapıyorum bir dakika. Kusura bakmayın. Açtı seni. Pardon. Bir yapıp geleceğim.
Ama mikser de var.
Mikser de mi var? Oğlum çok güzel şeyler var aslında.
Oha.
Yaptım. Aa, dandik biraz plastik.
Kaan.
Oğlum ya küçükken hep bunlardan istiyordum. Benim birkaç tane vardı böyle.
Sen buna bak oğlum. Bu çok iyi.
Çok iyi. Lüks lüks. Teknoloji.
Oo, burada manita, iki tane manita var.
Teknoloji. Harbiden la küçükken böyle araçlarımız vardı. Anlamamışız. Scooby-Doo'nun bir bölümü var ya. Bir tane kız da hayır biz seninle yatak odasına gidelim, onlar başka bir yere gitsin diyor. <laughs> Oo, ya nasıl?
Oha, bu ne abi?
Güzelmiş. Oğlum ya şu Mercedes'ler.
Oğlum burası açılıyor mu lan?
Bak.
Açılıyor.
Hmm, çok güzel.
Baksana şurada gösteriyor.
Ama şu Mercedes site için kaldı ya.
Ama bak lastikleri biraz mistik duruyor.
Oğlum onu takarsın, bir şey olmaz.
Ha, oldu oldu. Oldu oldu.
Mantolu kadar.
Bak fiyatı yazıyordu bir yerde. Aha. Lisanslı metal arabalar.
Hı, kaç? iki yüz lira. Size bir şey soracağım.
Ama güzel oldu.
Yorumlarda gelin. Buna iki yüz lira verir misiniz? Size soruyorum. Verir misiniz?
Bu ne? Açmışlar zaten. Biz de biraz bakalım. Koyarız sonra.
Oo. Şimdi nasıl çalıştığını burada durdurup videoyu lütfen tahmin edin.
Onun.
Bulduk. Onu ne arıyorum?
Ki.
Az bir çalıştırsın.
Birisi gelmesin yerine. Ama arabalara bak.
Bakalım. Oğlum. Şunlar da çok güzeldi ama demir değil işte, plastikler. Ama duruşu falan güzel. Bunların bence.
Çocukluğumuzun kitapları. Allah Allah, kediymiş bu.
Yemin et.
Aha ayı. Ayı. Şuna bak.
Bu ne la? Billur kadar. Bu ne ya? Elim kadar. Şey, elim kadar. Dur az. Basıyorsun buraya. Oo. Oğlum.
Bileklik falan var burada oğlum.
Çok güzel he. Bakayım bileklik falan mı?
Oğlum dur, bunlar bu. Hava gelmiyor ki ama buradan.
Geliyor az önce bastın ya. Çok, çok güzel lan.
Çok mistik şeyler var arkadaşlar.
Yazın alacak şey. İsterseniz bunları almak isterseniz üç
Aa, burada başka bir tane daha var.
üç harfli marketteyiz. Başı B, sonu M. Ortasında da ne harf var acaba? Selektörü yapıyorum size. Selektör. Ne? Hmm, güzel lan. Böyle küçük şeyler aslında işe yarıyor biliyor musunuz? Bence ama işe yarayan bu, ama bunun mavisini falan bulabilirseniz alın. Kızlar alsın bunu. Yani pembe bence.
Yok, ben çok seviyorum pembe.
Ama pembe seven erkek de olur tabii ki. Yani almak isteyen alsın. Oğlum.
Yani ayakkabı bak. Ha. Aa, kaleci eldiveni.
Kaleci eldiveni. Yetişkin kaleci eldiveni.
Aa, bunlar güzelmiş lan, telefon tutacak.
Aa, telefon telefon
Oğlum. North Pacific diyor. Bilenler söyleyebilir mi? Çok kaliteli, kaliteli bir marka.
Baksana şuna.
Bakayım. Telefon koymak için telefon tutacağım. Oğlum bu markette de işe yarayacak çok şey var he. En güzel market bence burası. Çocuk da varmış. Antrenman kemeri. Oğlum antrenman kemeri var. Böyle. İsteyenler bu marketten alsın. Bence ilgilenen varsa alsın. Sonra ne var başka? Bak. Yama bandı mı? Deniz yatağı, şişme botu, kano, kolluk, can simidi, şişme havuz. Oğlum, bunlar bisikleti olmaz mı? Yama bandı.
Hmm.
Diyeceğim de yamayı nerede ya?
Aa, uzaktan kumandalı araba bile var.
Hmm. Oğlum ya. Sen biliyor musun? Ben bu oyunu küçükken oynuyordum. Bunun mobil oyunu var telefonda. Bunu oynuyordum ben ya. Bunun oyununu. Var ya. üç yüz lira. Aslında parayı kıysan alınır biliyor musun? Çünkü on iki tane yok. Bir tane Titan çıkıyormuş ama bence koleksiyonerler alır bunu ya. Çok güzel bence. Alınması gereken bir koleksiyon parçası. Uzaktan kumandalı arabalar vesaire. Ya. Oğlum bak burada elektrikli bisikletle elektrikli scooter vardı, alınmış.
Oğlum bu ne işe yarıyor lan?
Oğlum. Bu ne?
Aa bak. Telefona U S B takılmıyor ya, onun için.
Bir dakika ver.
Bak bunu telefona takıyorsun, arkasında U S B yeri var.
Oo, çok mantıklı.
Telefondan şarkı aktar, bir şey aktarabilirsin buna.
Çok mantıklı.
Oğlum az kaç lira?
Oğlum senin dediğin vardı ya. A yüz ikideki.
Ha.
A yüz ikideki yani tam adını söyleyemiyoruz video şey sponsorluk anlaşması olmadığı için.
O çok iyi.
Özür dileriz.
Hiç anlamadılar zaten.
Az bunu çeksene.
Ver.
Oğlum.
Oğlum bu kaç lira?
Az bir tut. Az bir tut be.
Kaç lira bu?
Kaç lira bu? Baksana şurada.
Oyuncak su atıcısı diyor. iki yüz yirmi lira.
Öbürki üç yüz lira mıydı?
Al bu.
Neydi?
O kadar değil lan.
Çok güzel oğlum. Ha bu sen şey yapabilirsin belki sen bununla.
Bu benim.
Kod kıran yapıyordun ya.
Abart oğlum, onu, onun için almam ben ya.
Almam mı?
Oğlum bu ne?
Bu da pompa işte.
Çıkmıyor da.
Evet, ürünlere bakalım. Bakalım bakalım.
Hı.
Boktan boktan şeyler var.
Şimdi bari güzelmiş.
Erkekleri dışlıyorlar oğlum. Erkekler için burada bir tane bile tek gelecek yok. Heh. Aa.
Hani
Onun sikim. Onun. Onun.
çok iyi lan bu arada.
Onun. Ya bence elektrikli skuterdansa normal bisi elektrikli bisiklet daha iyi. Çünkü güzel güzel.
Şimdi ama güzelmiş. Bu güzelmiş. Şu hassasiyete bak, bir tutsana şunları.
Hı, bakayım az bir ver.
Oo çok iyi.
Tut. Yüzümü tutma. Hı, iyi de şey ya, bunlarda ama skuterlarda kaza yapma ihtimali çok yüksek.
Tut.
Bir yere bir yere vurdum mu ölüyoruz. Bence o yüzden elektrikli bisiklet daha iyi. Yani o tabii sizin seçiminize kalmış.
Tamam biz daha fazla oynamayalım.
Hmm. Burası atışlık ne lan?
Atıştık. Atıştık.
Mısırlı bırakıldık.
Bu ne?
İşte bunlar hep şey geliyor bu markete.
Oğlum bir şey var. Bu benim hoşuma gitti.
Ne?
Oğlum direkt telefondan şarkı falan aktarırsın. Dosyaları falan aktarırsın.
İşte oğlum çok iyi lan.
Çok kolay lan.
İşte marketi sen bilirsin.
Aslında ben alayım mı? Ne diyorsun? Çok iyi çünkü. Şaka mı? Harbiden diyorum.
Alacaksan al.
Diyelim evde bilgisayarın yok. Bir şey yapman gerekiyor.
Yani bence arada sırada bu markete gelip bakın arkadaşlar. Burada çok güzel şeyler oluyor burada.
Ben bakacağım şuna bir tane.
Bence bir arada sırada gelin buraya.
Oo, bu ne? Ya burada Japonca bir şey yazıyor. Aha. Oo, oğlum bayağı kaliteli duruyor lan.
Ne yapıyorsun bunu? Type-C olarak takıyor.
Bak bu tele kendi telefona takıyorum. Bakayım sen de aynı mı girişi?
Type-C.
Evet aynı girişi. Takıyorsun telefona. Ee, buradan buradan bir şeyler aktarabiliyorum. Ama arkasına U S B takıyorsun buraya. Alayım mı?
E o zaman U S B Type-C.
İşte.
U S B olacak mı oğlum buna? Normal U S B. Küçük değil mi biraz sanki?
Yo. O boyutta zaten U S B boyutunda.
Olur mu U S B buna? Sizce olur mu? Hadi bir iki tane daha soruyorum hadi.
Oğlum alayım mı?
Alacaksan al. Yani bence ama sen Hot Wheels koleksiyonu yapıyorsun ya. Bence boş ver harcama. Baban alsın oğlum, boş ver. Oğlum bu çok güzel lan.
Özelinde var.
Legante kuzenim. With the Sony. Nasıl şarkı söylüyorum şimdi? With the burning dun dun with the Bobby.
Ne diyorsunuz alayım mı?
Nasıl şarkı?
Bak yüz lira. yüz lira.
yüz lira. Oğlum bence buraya gelin arada sırada inceleyin ya. Burada bir tane biz aha erkekler için şöyle.
Bahar bak hemen daha harcayacağız.
Bak oğlum yapma man diyorum ya şeyler ya. Oğlum süspansiyonlu oyuncak araba var.
Yüz mü?
Engel mi çıktı? Süspansiyon var. Bir şey mi oldu? Süspansiyon nasıl re- benden reklamcı olur mu? Bence olmaz. Oğlum bura
Oğlum ne yapsam? Ne diyorsun ha?
bu markayla anlaşmış herhalde. Yeni anlaşması bence. Bu yoktu. Evet. Bence de yeni.
Alayım mı? Ama yok oğlum tek, tekli değil.
Hot Wheels seti. He, hepsi aynıymış.
Tekli değil.
Tek değildi. Bence güzel bir set he.
Aa gel gel gel.
Arabalara bak.
Aa, gel gel. Şu arkası çok fena duruyor.
Oğlum. Arkası öyle bir duruyor ki.
Oğlum soluk far yap.
O kadar asil ki. Oğlum.
Oo, buz göstergesi. Çocukluğumuzun eseri çocukluk şeyleri.
Oğlum bizim çocukluğumuzda böyle yoktu ki. dört çarpı dört vardı, hatırlıyor musun onları? Hepsi dört çarpı dörttü. Böyle değil. Adamın şeyi bile var artık. Kepçesi bile var. Oğlum.
Oğlum.
Oğlum iç dizaynı da benzetmişler he.
Oğlum viteslere bak sen.
Az bir çık.
Oğlum U S B girişi de var ha.
Ee, şarkı falan yükleyebiliyorum. Vitese bak. Tuşlara bak. Gerçek iç dizaynına benzetmişler. Oğlum tekerleklerine baksana.
Kapıyı merak ettim.
İç baltalarına kadar yapmışlar.
İçeriden kapı aç. Oo abicim.
Oo, kapı da açılıyor. Abicim çok güzel.
Kapısı iyi. Alayım ben onu.
Ay sen misin? Baban alsın bence. Sen de. Burası bu kadar herhalde değil mi? Burası bence bu kadar.
Hadi gidelim.
Başka bir markete gidelim ama dur şunu çekeyim. Bu ne lan? Afiyet olsun yırtmışlar. Afiyet olsun. Bu marketteyiz. Çıkmadık da. Kaykay da var. Teknolojik aletler.
Oğlum bu ne?
Geldik A yüz ikimize. Burada üst kata çıktık. Burada üst kat var. Waffle makineleri falan filan. Kıyma makineleri. Akşama kıyma yapacağım. Vesaire vesaire. Bu ne la? Oğlum. Çok kötü şeyler var bu markette. A yüz ikide. Ama bir şey demek istiyorum. Afiyet olsun. Adamın bedeninden ne istediniz lan?
Oğlum FAMAS var. M P yedi falan var lan.
Bu ne lan?
Az baksana M P yedi FAMAS falan var.
Oo. Küçükken isterdik, alırdık ya. Aldırdık. Hı, burası bebekler için.
Aha burada bot var tamam güzel.
Bakayım. Hmm.
Yeleği de var lan.
Evet, güzelmiş ya harbiden. Burada vesaire vesaireler çok.
Rahatmış lan bura.
Evet. Ha böyle. Burada bir şey yok.
Bu ne ya oğlum?
O ne oğlum? <laughs> Neydi lan o?
Bilmiyorum, yerde çıktı.
Videoda bakarız. İnşallah güzel şeyler. Bu ne oğlum? Ben ne işime yarayacak bu? Tüy toplayıcı roller. Ne alaka amına? Ne alaka oğlum? Çok saçma bir şey. Başka bir yer kaldı mı gidecek?
Tamam.
Yok, kalmadı.
Dur lan biraz daha bak. Aa, burada top var.
Şşş. Kendine.
Daha top var. Baksana bir. Topu çek.
Gördüm, gördüm.
Bak şimdi tamam. Şimdi sana bir top.
İçini sökeceğim.
Lan dur.
<laughs>
Dur. Bak tamam geliyor geliyor abine.
Abi var. Oğlum.
Ya biz kapkacak bakak ya. Oo, hangi ayı yetecek oğlum bunu?
Kaç?
Ben pembe seviyorum. Pembesi yok.
iki bin dört yüz C C ne alaka?
C C.
<laughs> C C yazıyor.
Oğlum araba mı?
Bu ne ama?
Oğlum araba mı bu? Motor motor. Bu ne?
Motor.
Lemon Saver Box.
Oğlum bu ne lan? Bu ne, bu ne lan? <laughs> Oğlum var ya bu iki kilo var. Bu kadar değil. Bu ne lan?
Dur. Dur dur. Acıyor.
Oğlum bu ne? A yüz ikideyiz.
Şeyler var ya.
<laughs>
Oğlum yanlış anlaşıldı.
Bu ne? Bu ne oğlum böyle? Ne yapıyor oğlum burada?
Ne oğlum ne diyorum?
Ne diyor oğlum?
Tövbe kan dur.
Aşağı inelim biraz da. <laughs> Mal gerizekalı. <laughs> Tekrar bu.
Bak nasıl çarpmayacağım ya.
Bu fikir çıkar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bak bu kadar saatlerce yemek veriyoruz. Lütfen bir like ve bir aboneliği çok görmeyin ya. Teşekkür ederim. Bye bye.